Selamlar. Okuduğunuz harika bir şeyin aklınızdan uçup gitmesini yarattığı o sinir bozucu hissi kalıcı bir beceriye dönüştürmek kulağa nasıl geliyor? İşte bu bölümde tam da bunu nasıl yapacağımıza dalıyoruz. Ah, o hissi hepimiz biliriz, değil mi? Mesela Atomik Alışkanlıklar gibi potansiyel olarak hayatınızı değiştirecek bir kitabı bitiriyorsunuz, bir arkadaşınıza anlatmak için müthiş bir heyecan duyuyorsunuz ama o kilit noktalar bir türlü dilinizin ucuna gelmiyor. İnanılmaz can sıkıcı bir durum. Ama hemen söyleyeyim, sorun sizde değil. Bu neredeyse herkesin yaşadığı evrensel bir problem. Çözüm, sihirli bir şekilde daha iyi bir hafızaya sahip olmayı dilemek değil, okuma alışkanlığımıza olan yaklaşımımızı kökünden değiştirmek. Tamam, o zaman hadi işin temeline inelim. İlk ve en önemli aşama, daha kitabı elinize almadan önce zihninizi hazırlamak. Burada her şey tek bir kelimeye bağlı: dikkat. Dikkatin gerçek gücünü görmek için gelin size bu işin zirvesindeki birini tanıştırayım. Hafıza şampiyonu Nelson Dellis. Bakın, bu adamın yaptıkları gerçekten inanılmaz. Düşünsenize, sadece 5 dakika içinde tam 339 tane rastgele rakamı hafızasına kazıyabiliyor. Çoğumuzun kendi telefon numarasını bile zor hatırladığı bir dünyada bu akıl almaz bir başarı. Ama durun, dahası da var. Kendinizi kalabalık bir partide hayal edin. Nelson, 15 dakika gibi kısacık bir sürede tam 217 farklı ismi ezberleyebiliyor. Ve geldik en akıl almaz kısma. Karıştırılmış bir deste iskambil kartını baştan sona hatasız bir şekilde 30 saniyeden daha kısa bir sürede ezberleyebiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu, insan beyninin tam olarak odaklandığında neler yapabileceğinin canlı bir kanıtı. Peki, bu adamın süper gücü ne? Sihir mi? Hayır, hiç alakası yok. Tek bir kelime: dikkat. Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu, hepimizin öğrenebileceği, geliştirebileceği bir beceri. Peki, Dellis'in bu süper odaklanma gücünü biz nasıl kullanabiliriz? Aslında her şey iki basit adıma iniyor. Birincisi, tüm dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın. Telefonu sessize alın, o gereksiz sekmeleri kapatın. İkincisi, okurken kendinize sihirli bir soru sorun. Bu bilgiyi hayatımda nasıl kullanabilirim? Bu tek bir soru sizi pasif bir okur olmaktan çıkarıp adeta bir hazine avcısına dönüştürüyor. Tamam, zihnimizi hazırladık, odaklandık. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Okuma anında ne yapmalıyız? Buradaki anahtar kelime etkileşim. Yani okumayı tek yönlü bir eylemden çıkarıp yazarla yapılan iki yönlü bir sohbete dönüştürmek. Bunu yapmanın da üç temel yolu var. Bilgiyi sadece tüketmek yerine yazarla aktif bir diyalog kurmaya başlıyoruz. Bakın, bu elle not alma meselesi ne kadar güçlü, size Beethoven'dan bir örnekle anlatayım. Bu basit eylem bilgiyi adeta beynimize mühürlüyor.
Peki bir kitapla nasıl konuşuruz? İşte size 4 pratik yol. Biliyorum, bazılarınız kitaba yazma fikrine biraz mesafeli olabilir. Ama unutmayın, değerli olan kitabın tertemiz kalması değil, içindeki fikirlerdir. Kitabı bitirdik. Peki işimiz bitti mi? Kesinlikle hayır. Hatta belki de en önemli kısım şimdi başlıyor. Burası bilginin kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya taşındığı yer. İşte kural bu kadar basit. Kullan ya da kaybet. Beynimiz inanılmaz derecede verimli bir organ. Eğer bir bilgiyi aktif olarak kullanmıyorsanız onu gereksiz görüp zamanla temizliyor. Şimdi şu grafiğe bir bakın. Aradaki fark gerçekten şok edici. Sadece okuyarak öğrendiklerimizin yaklaşık %10'unu hatırlarken, öğrendiğimiz bir şeyi bir başkasına anlatmaya çalıştığımızda bu oran %90'a fırlıyor. 9 katlık bir farktan bahsediyoruz bu. Bu öğretmenin öğrenmek için ne kadar güçlü bir araç olduğunu gösteriyor. Peki neden bu kadar kolay unutuyoruz? Bunun bilimsel bir adı var, unutma eğrisi. Bu öğrendiğimiz yeni bilgileri özellikle de ilk 24 saat içinde ne kadar hızlı kaybettiğimizi gösteren acı bir gerçek. Aslında hafızamızın en büyük düşmanı da bu. İyi haber şu ki bu eğriyi yenmenin basit ama çok etkili bir yolu var. Biz buna 5 kuralı diyoruz. Bu aralıklı tekrar yöntemiyle beyninize sürekli olarak "Hey, bu bilgi önemli, bunu sakla" sinyalini göndermek demek.
Harika! Gelin şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir toparlayalım ve sizi sıradan bir okur olmaktan, okuduğu fikirlerin gerçek sahibi olan birine dönüştürecek o üç aşamalı sistemi özetleyelim.
İşte olay bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü. Bu üç adımla okumak artık havada kalan bir eylem olmaktan çıkıyor ve o başta bahsettiğimiz %80'lik kalıcılık hedefine ulaşmanızı sağlayan somut bir beceriye dönüşüyor. Ve şimdi top sizde. Bu bölümü bitirirken size tek bir soru sormak istiyorum. Bu öğrendiğiniz tekniklerle kendinize ait kılacağınız, gerçekten içselleştireceğiniz ilk fikir, ilk bilgi hangisi olacak?